Arkadaşlar merhaba. Arçelik televizyonumuzda bakın sesini açmamıza rağmen herhangi bir ses gelmediğini fark ettik. Daha sonra bir araştırma yaptıktan sonra şu ayarın kapalı olduğunu öğrendik. Bakın menü tuşuna basıyoruz. Yukarı ve sağ tuşlarıyla ayarlar kısmına geliyoruz. Burada ses kısmına gelip ikinci sırada şurada sağ tuşuyla aşağı tuşuyla gelişmişe geliyoruz. OK tuşuna basıp en aşağı doğru iniyoruz. Bakın ses çıkışı ayarında TV hoparlörü kapalı olarak görünüyor. Burada OK tuşuna basıp sağa bastığımızda TV hoparlörünün sesi açılıyor.
Artık onlarla
Yani buradaki ayar bir şekilde kumandanın üzerine basılan tuşlarla kapatılmış. Yapmanız gereken şey sağ tuşa basıp açmak oluyor. Yani televizyonun sesini açmanıza rağmen ses gelmiyorsa TV hoparlörü kısmı kapalıdır. Bilginiz olsun.